Herkese merhaba. Yeni bir Bildiklerimiz Bilmediklerimiz programına hoş geldiniz. Bu programımızda Osmanlı Devleti ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinde büyük önem taşıyan Çanakkale Muharebeleri hakkında araştırmalar hazırladık. Çanakkale Savaşı veya Çanakkale Muharebeleri, Birinci Dünya Savaşı sırasında bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on altı yılları arasında Gelibolu Yarımadası'nda Osmanlı İmparatorluğu ile İtilaf Devletleri arasında yapılan deniz ve kara muharebeleridir. İtilaf Devletleri, Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul'u alarak, İstanbul ve Çanakkale Boğazları'nın kontrolünü ele geçirmek, Rusya ile güvenli bir erzak tedarik ve askeri ikmal yolu açmayı hedeflemişlerdir. Bunun için başkent İstanbul'u zapt etmek suretiyle, Almanya'nın müttefiklerinden birini savaş dışı bırakarak, ittifak devletlerini zayıflatma amacı ile ilk hedef olarak Çanakkale Boğazı'nı seçmişlerdir. Ancak saldırıları başarısız olmuş ve geri çekilmek zorunda kalmışlardır. Kara ve deniz savaşı sonucunda iki taraf da çok ağır kayıplar vermiştir. Osmanlı İmparatorluğu, Almanya'nın Rusya'ya savaş ilan ettiği bir Ağustos bin dokuz yüz on dört tarihinin hemen ertesi günü, Almanya ile bir ittifak antlaşması imzalamıştır. Bu antlaşma, İmparatorluğun kesin olarak Almanya'nın ana gücünü oluşturduğu ittifak devletleri safında fiilen savaşa gireceği anlamına gelmektedir. Enver Paşa fiilen savaşa girmeyi, seferberliğin tamamlanmamış olması ve Çanakkale Boğazı savunmasının tamamlanmaması gibi gerekçelerle ertelemeye çalışmıştır. Ancak Almanya, bir an önce savaşa fiilen girilmesi için baskılarını sürdürmüştür. Bu baskılar, Akdeniz'de Britanya donanması önünden çekilen Goeben ve Breslau savaş gemilerinin İstanbul'a gelmesiyle bir oldu bittiye getirilmişti. Daha sonra, Osmanlı donanmasına bağlı bir grup gemi Karadeniz'e açılarak, yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz on dört tarihinde Rus limanlarını bombalayınca, Rusya, Osmanlı İmparatorluğu'na savaş ilan etmiştir. Birleşik Krallık Savaş Konseyi Sekreteri Albay Henry Winston Churchill'ın da desteğiyle, Çanakkale Boğazı'nın, bin dokuz yüz on dört yılı Eylül ayında donanmayla geçilerek, İstanbul'un işgalini öngören bir planı Savaş Konseyi'ne sunmuştur. Plan çeşitli evrelerden geçerek uygulamaya kondu. Birleşik Krallık ve Fransa gemilerinden oluşan bir donanmanın, Boğaz'a geniş çaplı saldırıları, bin dokuz yüz on beş yılının Şubat ayında başlatıldı. Özellikle on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beş ve yirmi beş Şubat bin dokuz yüz on beş tarihlerinde yapılan bombardımanlar sonucu, müstahkem mevki komutanı Cevat Çobanlı, giriş tabyalarının geri hatta çekilmesi emrini uygulatmıştır. En güçlü saldırı ise on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş günü uygulamaya konuldu. Ancak Birleşik Donanma ağır kayıplara uğradı ve deniz harekatından vazgeçmek zorunda kalındı.
Deniz harekatıyla İstanbul'a ulaşılamayacağı anlaşılınca, bir kara harekatıyla Çanakkale Boğazı'ndaki Osmanlı sahil topçu bataryalarını ele geçirmek planı gündeme getirilmiştir. Bu plan çerçevesinde hazırlanan Britanya ve Fransa kuvvetleri, yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş gününün şafağında, Gelibolu Yarımadası'nın güneyinde beş noktada karaya çıkarılmıştır. Britanya ve Fransa çıkarma kuvvetleri, her ne kadar Seddülbahir ve Arıburnu sahillerinde köprü başları oluşturmayı başardılarsa da, Osmanlı kuvvetlerinin inatçı savunmaları ve zaman zaman giriştikleri karşı taarruzlar sonucunda, Gelibolu Yarımadası'nı işgalde başarılı olamadılar. Bunun üzerine sahildeki kuvvetlere takviye edilerek, Arıburnu'nun kuzeyinde Suvla Koyu'na altı Ağustos bin dokuz yüz on beş tarihinde yeni kuvvetlerle bir üçüncü çıkarma yapılmıştır. Ancak dokuz Ağustos günü, Kurmay Albay Mustafa Kemal'in, birinci Anafartalar Muharebesi olarak bilinen karşı taarruzunda, İngiliz komutanlığı ihtiyat tümenini ateş hattına sürmüş, tümen, sahilde tutunmayı ancak başarabilmiştir. Mustafa Kemal ertesi gün, Kocaçimentepe, Conkbayırı hattında yeni bir karşı taarruz gerçekleştirmiş, bu hattaki Anzak birliklerini de geri püskürtmüştür. Britanya ve Anzak kuvvetlerinin, ikinci Anafartalar Muharebesi olarak bilinen genel taarruzları ise, Osmanlı Devleti savunmasını aşamamıştır. Tüm bu gelişmelerin sonrasında, İngiliz, Anzak ve Fransız kuvvetleri, Gelibolu Yarımadası'nı bin dokuz yüz on beş yılı Aralık ayı içinde tahliye etmişlerdir. Çanakkale cephesinin deniz harekatı, kuşkusuz, sıradan bir askeri harekat ya da muharebe olayı değildir. Boğazlar, konumu ve tarihi önemi itibariyle, İstanbul Boğazı, Karadeniz Kapısı, Çanakkale Boğazı ise, Ege Denizi Kapısı olarak, geçmişte taşıdıkları ve çağımızda taşımakta oldukları, stratejik önem ve değer açısından, daima birlikte mütalaa edilmiş ve edilmektedir. Her iki boğazda, klasik ve dar çerçevede sadece Akdeniz'i Karadeniz'e, Avrupa'yı da Asya'ya bağlayan su geçitleri ya da köprüler değil, Akdeniz'in öteki önemli su geçitlerinden, Cebeli Tarık ve Süveyş Kanalı ile de bütünleşerek, dünyanın büyük denizlerinden Atlas Okyanusu ve Hint Okyanusu gibi büyük kıta kara parçalarını birbirine bağlayan, daha geniş anlamdaki jeopolitik konumuyla, dünya siyaset ve iktisadiyatı üzerine olan etkilerini bugün de korumaktadır. Bu nedenlerledir ki Türk boğazları, uluslararası ilişkilere yön vermede daima odak noktası olmuşlardır. Tarihin eski dönemlerinden beri, ön planda Avrupa ülkeleri ve Asya ülkeleri arasında başlamış olan ekonomik, ticari ve siyasi ilişkilerle askeri hareketler sürekli olarak Boğazlar bölgesinde cereyan etmiştir. Başka bir deyişle Boğazlar, dünyanın diğer parçalarında pek görülmemiş, ardı arkası kesilmeyen mücadelelere sahne olmuş ve olmaktadır.
Boğazların, tarihin akışı içindeki stratejik durumu ve jeopolitik konumu, Çanakkale muharebelerinin sonuçları üzerinde kuşkusuz daha bir önem ve anlam taşır. Böylesine bir değerlendirmenin daha gerçekçi ve sağlıklı olabilmesi ise, büyük devletlerin Türk boğazları üzerindeki ulusal emellerine kısaca da olsa, bir göz atılmasını gerektirir. Yine, Birinci Dünya Harbi öncesinin başlıca büyük devletlerinden olan Almanya'nın doğuya gidiş politikası, Rusya'nın ılık denizlere ulaşma emelleri, Birleşik Krallığın denizlere egemen olan dünyaya hakim olur teorisine dayanarak, özellikle on dokuzuncu yüzyıldan bu yana güttüğü Rusya'nın Akdeniz'e çıkmasını engelleme siyaseti, hep Türk boğazlarında düğümlenmektedir. Boğazların bu tartışma götürmez önemi konusunda, Napolyon, İstanbul bir anahtardır. İstanbul'a egemen olan dünyaya hükmedecektir. Eğer Rusya, Çanakkale Boğazı'nı ele geçirecek olursa, Toulon, Napoli ve Korfu kapılarına dayanmış olacaktır demekle, Fransa'nın boğazlar üzerindeki duyarlılığını açık seçik ortaya koymuş olmaktadır. Rusya'nın görüşü ise, Genelkurmay Başkanı Kayopır Protopkin'in bir raporunda, yirminci yüzyılda Rusya'nın en önemli işinin, İstanbul Boğazı'nı ele geçirmek olduğuna işaret ederek, Osmanlı Devleti'nin, Boğaz'ı Rusya'ya bırakmaya hazırlamalı ve Almanya ile anlaşma yapmalıdır şeklinde ifadeleri bulunmaktadır. Büyük devletlerin boğazlar üzerindeki, kısaca açıklanan bu emelleri, onları, kendi aralarında da gizli bir takım mücadelelere yöneltmiştir. Nitekim, Rus Dışişleri Bakanı Sasunov, Rusçarı tarafından da onaylanan bir raporunda, Boğazların, güçlü bir devletin eline geçmesi, tüm Güney Rusya'nın ekonomik hayatının, o devletin egemenliği altına girmesidir demekte ve bu durumun önlenmesi için, İstanbul'un alınmasını önermektedir. Öte yandan, bin dokuz yüz on bir yılının Kasım ayında, Rusya'nın Osmanlı hükümetine, Boğazlar üzerindeki istekleriyle ilgili bir notasından haberdar edilen İngiltere ve Fransa, Rusya devletinin isteklerini reddetmişlerdir. Keza Rusya'nın bu ve buna benzer çeşitli tarihlerdeki yinelenen daha birçok istek ve baskılarının birbirini izlemesi, Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda merkez devletleri safına kaymasında büyük bir etken olmuştu. İşte boğazlar üzerindeki bu gizli çıkar çatışmalarıdır ki, İngiliz ve Fransızları İstanbul'u almaya ve Ruslardan önce Karadeniz Boğazı'na el atmaya yöneltmiş ve Çanakkale cephesinin açılmasında başlıca etken olmuştur. Ruslara silah ve malzeme yardımı sorunuysa, savaşın sadece görünüşteki nedenini oluşturmuştur. Böylece, büyük devletlerin Türk boğazları üzerindeki tarihi emellerini ortaya koyarken, bu devletlerden İngiltere'nin bu cephenin açılmasında birinci derecede aktif rol aldığını da belirtmek doğru olur.
Nitekim İngiliz Donanma Bakanı Churchill, cephenin açılmasında büyük çaba göstermiş ve etkili olmuştur. Churchill, bu cephenin açılmasının baş mimarı olmuş, Türklerin askeri gücünü ciddiye almamış, olayı basit ve sadece sınırlı bir cezalandırma hareketi olarak görmüştü. En güçlü ve modern silahlarla donatılmış, zırhlılarının boğazda görünüvermesiyle, Türklerin direnmekten vazgeçeceğini sanmıştı. Kuşkusuz bu büyük bir yanılgıydı. İngilizler, Çanakkale'deki Türk savunmasını ve askerini sadece matematiksel ölçülere vurmuş, onun yüksek manevi gücünü görmezlikten gelerek, büyük bir hesap hatasına düştüler. Ve sonunda, önce denizde, sonra da karada, hiç de beklemedikleri amansız cevabı aldılar. Böylece onlar zaferi, Boğaz'da, Türk top ve mayınlarına, karada ise, Türk süngüsüne bırakarak, çekilip gittiler. Anlaşma devletlerinin Çanakkale serüveni bu surette noktalanmış oldu. Çanakkale Savaşları, ilgili bütün ulusları derinden etkilemiştir. Savaşın sonlandığı gün olan on sekiz Mart günü, Türkiye'de on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü olarak anılmakla birlikte, her yıl, çıkarmanın yıl dönümü olarak yirmi beş Nisan'da, Anzak Günü adıyla anma törenleri düzenlenir ve o gün, Avustralya ile Yeni Zelanda'da, ulusal tatildir. Ayrıca, Avustralyalı ve Yeni Zelandalılar, o gün toplanarak Gelibolu Yarımadası'ndaki Anzakların çıkarma yaptıkları, Anzak Koyu'na gelerek, atalarının savaştıkları bu yeri ziyaret ederler. Çanakkale Savaşları, özellikle de Avustralya ve Yeni Zelanda'yı etkilemiştir. Bu savaştan önce bu iki ülkenin vatandaşları, Britanya İmparatorluğu'nun yenilmez üstünlüğünden emindiler ve böyle bir imparatorluğun, onları, askeri seferlere çağırmasından büyük onur duymuşlardı. Ancak Gelibolu Savaşı, onların bu büyük güvenini derinden sarsmıştır. Anzaklar için, Gelibolu Savaşı'nın önemi çok büyüktür. Gelibolu'dan ayrılan Anzaklar, savaşın başka cephelerinde savaşmaya gönderilmişler ve gittikleri her yeri Gelibolu cephesi ile karşılaştırmışlardır. Avustralya Federasyonu, bir Ocak bin dokuz yüz bir tarihinde kurulmuştur. Avustralyalılar on yıllık bir süreçte, seçme ve seçilme ile temsil edilme haklarını elde etmişlerse de, ülkenin gerçek psikolojik bağımsızlığını Gelibolu olarak görürler. Avustralya'nın başkenti Canberra'da, Kemal Atatürk Memorial, Yeni Zelanda'nın başkenti Wellington'ın, Terakina Koyu'nda da Atatürk Memorial adında anıtlar dikilidir. Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra, Britanya ve Fransa donanmalarının geri püskürtüldüğü on sekiz Mart tarihi, Çanakkale şehitlerini anma günü olarak ilan edilmiştir.
Dünyada ise bu savaş, askeri beceriksizlik ve felaket sembolü olarak sayılmıştır. Mustafa Kemal Atatürk, bin dokuz yüz otuz dört yılında düzenlenen Anzak törenleri sebebiyle gönderdiği mesajda, ülkeler arası dostluğu pekiştirmek amacı ile şu sözlere yer vermiştir.
Bu memleketin toprakları üzerinde kanlarını döken kahramanlar. Burada, dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyuyunuz. Sizler, Mehmetçikler ile yan yana, koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar. Gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.
Dur yolcu. Bastığın yerleri toprak diye geçme. Tanı.
Bir programın daha sonuna geldik. Umarız sizler için keyifli ve faydalı bir konu olmuştur. Yeni bir Bildiklerimiz Bilmediklerimiz programında buluşuncaya kadar hoşça kalın. Yeni konulardan haberdar olmak istiyorsanız, kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.